Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, yirmi bir yirmi yedi Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, iki bin on yedinin önemli bir haftasındayız. Yılın son güneş tutulması meydana gelecek. Evet, yirmi bir Ağustos'ta akşam yirmi bir otuzda yirmi sekiz derece Aslan Burcu'nda güneş tutulması yaşanacak. Aynı zamanda bir yeni ay doğacak. Yeni aydan farklı olarak etkileri daha uzun sürelidir. En az altı aylık bir dönem bu tutulma etkileri gündemde olacak. Evet, sizin dokuzuncu evinizi etkiliyor. Burası keyifli bir ev. İyimserliğinizin, coşkunuzun artacağı bir dönemdesiniz. Mars da Aslan Burcu'nda, bu anlamda da sizin heves ve coşkunuzu arttırıyor. Aynı zamanda tutulmada ateş enerjisi çok yoğun. Mars Aslan Burcu'nda, bunun yanı sıra burcunuzdaki Satürn'ün Mars'la yaptığı güzel bir üçgen açı var. Koç burcundaki Uranüs'ten Güneş çok güzel bir üçgen açı alıyor. Dolayısıyla gerçekten hedeflerinize odaklandığınızda şu dönemde sizi durduracak bir etki yok gibi. Enerjiniz çok yüksek. Özellikle seyahat etme isteğiniz şu dönemde artabilir. Yurt dışı konular, uluslararası her türlü konu, iş olabilir, eğitim olabilir, seyahat olabilir. Bunlarla ilgili çok güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Akademik konular, yüksek öğrenim, hukuksal konular, medya yayıncılıkla ilgili işleriniz, tüm bu alanlarda önemli atılımlar olabilir. yirmi altısından sonra Venüs'ün de Aslan Burcu'na geçmesi, evet iyicil bir gezegen olduğu için, şans gezegeni olduğu için Aslan Burcu'nda yirmi Eylül'e kadar e, kalacak Venüs. E, Mars'tan sonra hem tutulma etkileri hem Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişi yirmi Eylül'e kadar dokuzuncu ev konularında şansınızı arttırıyor. Güzel seyahatler, keyifli eğitimler, akademik konularda başarılar alabilirsiniz sevgili yaylar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.